Gavsul Azam Seyyid Abdülkadir Geylani'yi anma programımızda şimdi ümmetin arasındaki ihtilafın çözümü ve ehli beyt sevgisi ümmetin arasındaki ihtilafın çözümü ve ehli beyt sevgisi konulu sohbetlerini vermek üzere ikinci halife Hazreti Ömer'in torunu Ülfet Vakfı kurucusu ve başkanı Şeyh Abdullah Taylan Hoca Efendimizin kürsüye teşriflerini arz edelim. <laughs> Allah'ı bir Tahar, ve Salat ve Selam, Allah'ın Muhtars, ve Allah'ın Aleyhi ve Cappeti Tahar, ve Allah'ın Tüm Anbiyaları ve Müslümanlar Ahar. Bir kendimiz ağladı biraz önce, beni uygulandırdı. Allah ağlayan gençlerimizi çoğaltır. Biz bu göz yaşlarına muhtarız.

şu güzel nimeti hatırlayınız ki onun nimetiyle kardeş olmuştunuz. Evet, bugün kardeşler bir araya gelmiş, bir ümmet ruhuyla. Ancak bu telifin oluşabilmesi için, bu ülfetin oluşabilmesi için لَوْ اَنْفَقْتَ مَا فِي الْعَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ ولكن الله ألف بينهم eğer yeryüzündeki bütün her şeyi harcasan ama her şeyi harcasan sen onların kalplerinin arasını uzlaştıramazsın onların kalplerini uzlaştıran Allah'tır demek ki kalplerin uzlaşması için gerekli mevatlar var, maddeler var oluşması gerekiyor Yoksa Evs ve Hazreç kardeş olamayacaklardı. Değerli kardeşlerim, Seyyid Abdülkadir Geylani, anlatımdan ve anlatılmasından o kadar zavuk alınıyor ki ve o kadar zavuk alındı ki onu anlatmak mümkün değil. Kardeşlerimiz bire bir anlattılar, söylediler, aktardılar. Hocalarımız vesaire, gerçekten çok farklı. En güzel farklılığı bizi bir araya getirmesidir. En güzel farklılığı bizi bir araya getirmesidir. Bakınız, levhaların köleliğini bırakalım. Levhalar bizim için isimdir. Ben Abdullah, siz Ömer, diğer Hasan. Tarikatların isimleri de birbirlerini tarif içindir, birbirlerini bilmek içindir. Aksi halde olmaz. O zaman ümmetin müptela olduğu dört tane büyük fitne var. El fitne erbaa arba'a. El ula birincisi. El -ravafız. İkincisi el nevasıb. Üçüncüsü el vehhabiyyon. Üçü iyi bilinsin. Biri de bizden doğma. Son rakam, dördüncü rakam bizden doğma. Biz oluşturduk. Eğer, eğer biz son rakamı yenersek, üç rakam boşa çıkar. Allah hafız, rafiziler dediğimiz Türkiye'de, rafiziler dediğimiz Hazreti Ali'nin uluhiyetine kadar gulu yaptılar. İleri gittiler. Nevasıb ise Kavarık adında Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'yı tehvil ve aynı zamanda onun ehli i olan ezvacına ve sahabesine adavet. İkincisi, birincisi tamamen uluhiyete gidecek şekilde ravafizler hareket ettiler. İkincisi, sahabelere adavet. Efendimiz'in zevcelerine adavet ve nitekim doğan bir netice bugün ortada. Şianın bu iki kısmı Ehl-i Sünnet ve karşı atmış olduğu bu bayrak, savaş bayrağı neticesinde bizim içeriğimizde körüklenen ve yine de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı tehvil ve sahabesini tahkir eden ve evliyayı tahkir eden Vahhabiler çıktılar. Ve bu ehl-i sünneten bir hareket. Ehl-i sünneten doğma bir hareket. Geldi, hayırdı dedi, o beşerden bir beşerdir. Beşerun minel beşer. Leysa lehu mu'cize ve la şefa'a ve leysa lehu tadlun. Kama bi vazifetihi ve ma'at. Onun için ne şefaat hakkı vardır, ne keramet hakkı vardır. Onun için sadece beşerden bir beşer misali geldi, vazifesini yaptı ve gitti. Ve bugün günümüzde Kubbe-i Kadra'nın yıkımına kadar bir plan ve proje ile karşı karşıyayız. Kubbe-i Kadra'nın buradaki ihya çok dikkate alınmalıdır. Değerli kardeşlerim bu üçünü iyi bildik mi? Yani Ümmet-i Muhammed Mustafa'nın müptela olduğu, asıllarca kendisiyle baş başa olduğu üç büyük fitne. Dördüncüsü, ümmetin evinde olan, ailesinde olan, sokağında olan, şehrinde olan bir fitne. Ella ameliyye bil ibadat ve İbadette amelsizlik ve körü körüne ırkçılık, tutuculuk. İbadet hapbe alındı. Fars, Fars Savaşı'nda, Sasani Savaşı'nda bir misvakın zafer nişanesi, zafer zeferi olarak, bir misvakın zafer sebebi olarak tarihe geçmesi, bugün sabah namazları yoktur cemaat namazları yoktur. Bizim İslami şiarlarımız tamamen bastı almıştır. Ümmet bunlar olsun bir şekildedir. Elle ameliyye, <laughs> bir ibadet. İlim yok. İkincisi, etta'asul <laughs> amya. Bu ırksar olabilir. Kürtü, Türkü, Arabi, Ademi. Veyahut mezhepsel olabilir. Veyahut tarikatsal olabilir. Bunlar birbirine tamamen بالتعصب دائرسنده من دعا الى عصبيه فليس منا ومن قاتل على عصبيه فليس منا ومن مات على عصبيه فليس منا كم اغسلا دعوه وكم وكم انما الاعمال بالنيات ومن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كان هجرته للدنيا يصيبها imraatın اِنْرَٓاءَ اَذْنِيَكُهُهَا فَهِجْرَةُ ile مَهَا O zaman bizim, bakınız, her kim muhakkaki ki, ameller, niyetlere göredir, her kim Allah ve Resulü amaçlı bir amel oluşturur, üzerinde tesis kurarsa, adı tasavvuf mu olur, adı tarikat mı olur, adı cemaat mi olur, adı birliktelik mi olur, adı beraberlik mi olur, bilsin ki onun gayesinde Allah ve Resulü vardır. Ama yok, bunun altında ya dünyadan bir çıkar ve farklı bir merfiat varsa bilsin ki onun niyeti oraya doğrudur. Bugün ümmetin kaybı burada. Onun için değerli kardeşlerim, bizler bu arada oluşun çok güzelliğini yaşamaktayız. Ama Kur'an'dan imbisak eden, Kur'an'dan almamız gereken şu üç ayetin değerlerine tabi olmamız gerekiyor. Önce ana başlık söylüyorum. Birincisi rahmet, yani davet amaçlı olanlar, hizmet amaçlı olanlar, tarikat amaçlı olanlar, ister kadir olsun, ister nakşi olsun, ister vesaire tarikatlar olsun, muhakkak onun dahisi, onun müsebbibi, onun başında olanı şu üç şeyi taşıması gerekir. Biri rahmet, ikincisi üsvet, üçüncüsü hikmet şu üçünü kendisinde bulundurması gerekiyor. Bir rahmet. وَمَا اَحْسَنَّكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Efendimiz aleyhissalatu Vesselam'ın bu değeri taşıması gerekiyor. Yani evrensel olması gerekiyor. Sınırlı olmaması gerekiyor. Cemaatıyla sınırlı değil. Şehriyle sınırlı değil. Ülkesiyle sınırlı değil. Evrensel. مَنْ لَمْ يَحْتَمْ بِالْمُورُ الْمُؤْمِنَّ فَلَيْسَ مِنْهُمْ Kim müminlerin derdiyle dertlenmezse onlardan değildir. Sadece benimki varsa birinci geçiyorsa yanlış yapıyordur. İkincisi üsvet. <Sessizlik> ve laqad kana lekum fi rasulillahi usvetun Muhakkak sizin için Hazreti Muhammed Mustafa'da çok güzel örnekler vardır. Evet, ahlaki örneği kendisini taşıyordu. Ailesini taşıyordu. Sahabesini taşıyordu ve ümmetini taşıyordu omuzlarında. Ailede örnekti, sokakta örnekti ve devlet yapısında örnekti. Böyle bir Resul. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ سورة الكهف. Evet ve inneke ala qudrin al Onu öyle tarif etmişti Hazreti Allah. Muhakkak ki sen er güzel bir ahlak üzeresin. Ve kendisi de öyle ifade ediyor. Kendisi de öyle ifade ifade ediyor. İnnebu'istu liucammima makarim al-ahlak. Muhakkak ki ben gönderildim güzel ahlakı öğreym. Evet tasavvuf güzel ahlak bilimidir. Tasavvuf güzel ahlak merkezleridir. gencimizin göz yaşı döktüğü gibi, avazlığı gibi Bilal ve Bilal gibilere. İşte o. Üçüncüsü hikmet sahibi olması gerekiyor. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cihadhum billeti hi ahsen. Bu davet metodunda bu olacak. Davet metodunda bu olacak hikmet. Yani ilim sahibi olacak. El hikmetu dalletul mu'min fe eynema vecedeha ekedeha. Mu'min bunu arayacak, bulacak, ilmi arayacak, bulacak. Hikmet mu'minin kayıp malıdır. Ucuz değil öyle. Evet. Sıfatla biraz önce hocalarım bahsettiler. Allah kendilerine razı olsun. Evet. Hem Ali Ramazan Dinç hocam hem Profesör Doktor Fatih Ceylan hocam çaresi bu. Çaresi bu o kayıpların tekrar elde edilmesi için o kayıpların tekrar elde edilmesi için çaresi bu. Onun için velau kunta fazan galiz al kalb min havlik. Eğer sen katı kalpli olursan, itibar vermezsen, ilimle hikmetle olmazsan, güzel muaideyle olmazsan etrafında insanlar hepsi dağılırlar. Onun için değerli kardeşlerim bu üçünü kayıp etmeme üzere elde etmek için çaba göstermeliyiz. Ama gel görelim ki sultanı minel nas iza salaha salaha nas ve iza fesada fesada nas Efendimiz buyuruyor aleyhissalatu vesselam İnsanlardan iki sınıf onlar güzelleştiği um pues <to zaman iyileştiği zaman insanlar da iyi olur sokakta güzelleşir, huzurda gelir, her şey gelir ama onlar bozulduğu zaman insanlar da bozulur Kimler? El ve vel umara. Alimler ve emirler. Yani idareciler. Alimler ve idareciler. Bunlar iyileştiği zaman, güzelleştiği zaman bütün insanlık iyileşir ve güzelleşir. Bunlar bozulduğu zaman, peki neden bugün bozulmuş? Çünkü balık baştan kokar diye bir atasözümüz var değil mi? Onun için değerli kardeşlerim, أفندم حضرة محمد مصطفى عليه الصلاه والسلام. اني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي. بل ستريكي شيء تركيته. بلا الله كتابه بلا بلا اهل بيتي بدل. حتى كتاب الله تعريف اليوم. ابد كتاب ممدود من السماء بكتابك وحي لسرمضان قريش. دير لبالي وعترتي يا اهل بيتي. ابد اهل بيتي. Ehli beyti bizim aramızda örnek olmalı. Ehli beyti bizim önümüzde olmalı. Bizim lokomotifimiz olmalı. Ehli beyt küfrü geçir, geçirdi, geçirdi, küfrü geçirdi, zulmü geçirdi. Üçüyle müptela olmuş bir ailedir. Evet, yeryüzünde övülecek en üstün ailedir, en büyük ailedir. i̇bn Kesir öyle diyor. i̇bn Kesir öyle diyor. Biz onları çok sayarız, çok severiz ve yeryüzünde onlardan daha nesip, daha övünecek bir aile yoktur. Ve yoktur da çünkü onlar nasla sabit olmuş bir ailedir. Onlar Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın övgüsüyle omuzlarında ve aynı zamanda kucağında yetişmiş bir ailedir. Biz bu aileyi başımıza koyuyoruz. Biz bu aileyi seviyoruz. Ama bu ailenin bize öncülüğü noktasındaki değerlerde de kendilerinden arzu ettiğimiz bizi kucaklamalarıdır. Rahmet duygusuyla, üsvet duygusuyla ve hikmet duygusuyla bu ümmete sahip çıkmalarıdır. Biz bunu istiyoruz. Kendilerinden bu da bunu istiyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, bu iki sınıfı bozan, bu iki sınıfı bozan iki şey var. Yani ile emirleri bozan iki şey. Biri, biri zatı kutsiyet, Benden başka şey yok. Ben tarikatımdan daha güzeli yok. Benden başka güzeli bulma noktasındaki hastalık. Zat-ı kutsiyet. Bu onu bozuyor. Ve zat idare. Benden daha idare edebilen yoktur. Başkası gelmesin, mümerrekete idare etmesin. Yıkılırsa yıkılsın, yanarsa yansın, gidiyorsa gitsin. İkincisi, zat maslahat, masrahat. Zat-ı kutsiyet, zat-ı Bir de çıkarcılık bireysel çıkar. Hep benim olsun. Bütün sofiler benim olsun. Bütün insanlar bana teslim olsunlar. Bütün herkes bana gelsin. Diğer meşayih yok. Efendiler, değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, değerli alimler meşayihler. Bakınız, ehl-i sünnet ve cemaaya mutabık olan her kim varsa Resulullah'ın gül bahçesindendir. Rengi sarı olabilir, rengi mavi olabilir, rengi kırmızı olabilir, her ne olursa olsun eğer o tavladaysa, ehl-i sünne ve cemaat tavlasındaysa, Efendimizin aleyhissalatu Vesselam'ın gül bahçesidir. Olur ki sormuş, olur ki topluyor. Evet, biz bu gül bahçesini takdir ediyoruz, bu takdir ediyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, gelin, gelin, Ataullah İskender gelin. Şu, aman ha, önce kendi nefsime söylüyorum, Allah şahittir. Önce kendi nefsime söylüyorum. Ataullah İskender'i biliyorsunuz sahibul hikeme, hikeme atayyedir. <laughs> çok değerli bir alimdir. Tasavvufta kaide koymuştur. Tacül Arus'un da sahibidir aynı zamanda. Men ittekaze ed dünya bil ahira. Men ittekaze ed dünya bil ahira. Ke enne bi yedihi mil akatun. Yakutetun. Yadrifu biha hadira. Çok tehlikeli ve çok da ağır bir söylem. Her kim ki dünya baslahatı için ahireti kullanıyorsa, dünyanın çıkarı için ahireti kullanıyorsa, bilsin ki elinde yakuttan, yakuttan bir kaşık var ama onunla affedersiniz, pislik yiyor. Bunu söylüyor. Biz edebimizi bilmeliyiz. Ataullah İskender'i bize bunu söylüyor. Onun için gelin. Tarihimize, ümmetimizi ahtapot gibi salam. Bu dört düşmandan kurtulabilmek için şu son maddeyi derhal devreye koyalım. Bir, biraz önce bir kardeşimiz sevmeye davet etti aslında en güzel tebliğdi. Tevbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz, amellerimize başlayacağız. اِذَا لَا تُقَمْ دَوْلَةُ السُّهْرَى لَا تُقَمْ دَوْلَةُ عُلْوَى Bireysel ıslah sağlanmadan toplumsal ıslah sağlanamaz. Bireysel ıslah sağlanmadan sen kendi bünyende kaim etmezsen Kur'an ve sünneti Başkası da tesirin olmaz. Ete emurun nasıl bir birle vatan sallan Sizler insanlara iyiliği emredersiniz emredersiniz de ama kendiniz onu <laughs> Çocuğunuzda haberim yok. Onun için davetçinin, şeyhin, meşayihin, tarikatın, bütün herkesin sorunu dairesinde olan şeydir bu. Önce kendini iyi taşıyacak. Onun için bizler Atavullah İskenderiye'nin bu bize tembihini bir ders, kulağımıza bir küpe, kalbimize bir soğuk mühür olarak yerleştirelim. Evet, son olarak diyorum ki مَنْ اِرْتَدَ بِالْغِدَاءِ غَيْرِ مَلْبُوسِ اَبِيهِ فَسَيَأْتِيهِ زَمَانٌ مَوْتَ Kim? Ata ecdadının tarihinin değerlerine sahip çıkmaz. Yani Şah-ı kadir Geynaniye almaz. Şah-ı almaz. Ve diğer değerlere sahip çıkmaz. Onların değerlerini basit serse, sarıklarını basit serse, cübbelerini basit serse, söylediklerini tebriklerini basit tebliğlerini basitserse öyle bir zaman gelecek ki ölüm isteyecek, ölüm önüne geçmeyecek. Değerli kardeşlerim, bugün taklit ruhuyla, basit taklitçiliğiyle bakınız bugün Orta Doğu nereye kaynadı. Çocuklarımıza gücü yetmiyor, gücümüz yetmiyor. Kızlarımıza gücümüz yetmiyor. Onun için ne olursunuz? Mancada bir dağın gayri melbus ابي فسيأتيhi zamanu yetmenen ölümde kim ata aidadının tarihinin değerleri dışında başkalarını taklit ediyorsa yani batıyı taklit ediyorsa Avrupa'yı taklit ediyorsa bütün şehirde sadece bir sarıklı görüyorsa o görmem sarıklı da acaba hangi zamandan hangi ülkeden diyerek korkuluyorsa soralım soralım Fatih'in çocuklarına sizin Fatih'e saygınız ne kadardır Sorarım Salahattin Eyyubi'nin çocuklarına, Siz Salahattin Eyyubi'ye saygınız ne kadardır? Sorarım Akşemsiz'e, sorarım Molla Kur'an'ı'ya, sorarım Şah-ı Kadir-i Geynani'ye, sorarım Şah-ı saygınız ne kadardır? Onların giyim ve kuşamlarını hafta alan bir nesil, bir toplum. Onun için gelip kendimize gelelim. Evet, nakşisiyle, tarikasıyla, kadirisiyle, bütün şazerisiyle bir arada olmalıyız. Kim bizi ayıracak? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Bunun dışında Bunun dışında bizim geçerli olan bir lafız yoktur Evet İnnemel mu'minun ve ikhva Mu'minler kardeştir Fe aslihu beyni ahaveykum Kendi kardeşlerimizin arasını bulunuz Vettakullah Allah'tan da korkunuz Onun için birbirimize saygıyı, birbirimize muhabbet istedik edelim biz teşekkürü sona bırakalım. O rahim bikum esasati. Ya ahla ve selam. Biladina. Barakallahu fikum inşallah. Teşerref ve bikum. Ve o şeyhi. Şeyh Fadıl. Ve ahterim o kabil yedeyim. Barakallahu fikum. Ve Muhammed Üzüm hocama teşekkür ediyorum. Kalamana teşekkür ediyorum. Aslında teşekkür edilmesi gereken kalamandır. Eğer böyle bir cami ayı bağında saklıyor ve böyle bir camianın gerçekten oluşmasına وإذا أعطى الماء ، فهو القهران ونقسمهم ، ونقوم في دعائنا وفي قلوبنا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأطول إن الله رسول العباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لروضة النبي صلى الله عليه وسلم والوحي صاداتنا الكرام الفاتحة والسلام عليكم